Şimdi sırada Alper Baykut açılış konuşmasını yapacak ama Alper bir sahneye gelmeden bir şey söyleyeceğim. Biz tam orada bekle. Alper'le biz aynı lisede 7 yıl sıra arkadaşıydık. Herhalde hiç tahmin etmezdik. 2023'ün 27 Eylül tarihinde Enerji Depolama Kongresi'nde ben bir organizasyon yapayım ve sevgili dostum Alper de bir yerli üretici olarak açılış konuşmasını yapsın. Çok mutluluk verici. Evet Alper, mikrofon sende.
Çok teşekkür ederim Ateş. Hani bunu vurgulamak güzel oldu. Hani okul arkadaşı falan değil, biz yıllarca aynı sırada yan yana oturduk. Çok değişik bir duygu şu anda. Sevgili katılımcılar, ben de Osman Bey gibi ulvi bir lafla açılımımı yapayım. Bugün burada güneşin ışığıyla aydınlanan bir geleceğe adım atmak için toplandık. Solar vizyona inanan ve burada bulunan herkesi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Aslında biliyoruz ki çevresel, sosyal ve ekonomik refah için güneş sonsuz bir kaynak ve bu da yurdumuzda kullanacağımız ve enflasyonla ve cari açıkla savaşmamız için en büyük kaynaklardan bir tanesi. YEO ve Reap Battery olarak biz de dijitalleşme, dekarbonizasyon ve desentralizasyon vizyonlarımıza uygun ulaşmak için rüzgar ve güneşten sonra en önemli kaynağın enerji depolama olduğunu biliyoruz. Ve bu konuda çalışmalarımıza başladık. Enerji depolamanın yerini almaya başladığı yenilenebilir enerji teknolojilerinde aslında baktığınızda donanımdan yazılıma, ham maddeden yarı iletkene, katottan membrana, BMS dediğimiz batarya yönetim sisteminden enerji yönetim sistemine, araştırmadan uygulamaya çok geniş bir ekosistemi bahsediyoruz. Ve bunu kontrol etmemiz ve yönetmemiz gerekiyor. Ülkemizde bu büyük hareketi hızlandırmak için istikrarla sürdürülmesi gereken hareketler var. Ateş Bey bunların bir kısmına bahsetti konuşmasının başında. Öngörülebilir bir piyasa. Bunun üzerine güçlü enerji altyapısı, erişilebilir bir finansman, yerel pazarda yaratacağımız yeni, yenilikçi firmalar. Bunun üzerine global pazarda büyük firmalarımızın yer alması ve marka yaratmamız. Bunlar bizim için çok önemli ve değerli şeyler. <clears throat> Biraz önce sayılar farklı şekilde söylenmiş olabilir ama globalde bizim takip ettiğimiz kadarıyla 60 gigawatt saatlik bir kurulum var enerji depolamada ve beklenti 2030 yılında bunun 1000 gigawatt saat olması. Yani nereden baksanız yaklaşık 10 katına kadar bir büyüme bekleniyor.
Ve buna Çin ve Amerika çok ciddi hazırlanıyor, yatırımlarını yapıyor. Ama baktığımız zaman Avrupa'da, Orta Asya'da, Orta Doğu'da ve Afrika'da bu işlem bu kadar hızlı gelişmiyor. Ve bizim coğrafi konumumuzdan dolayı çok ciddi bir potansiyelimiz var. Bunu değerlendirmemiz gerekiyor. RIP Battery olarak Türkiye'de önemli bir teknoloji yatırımına biz de imza atıyoruz. 5 gigawatt saatlik bir enerji depolama üretim tesisi kurmak üzere her türlü hazırlığımızı başlattık. Önümüzdeki yılda biz de firmamız aktif hale gelecek. Yaptığımız Ar-Ge çalışmalarıyla insan gücümüzü ben çok ön plana çıkarmak istiyorum Türkiye genelinde. Bizim kendi yaptığımız Ar-Ge çalışmalarıyla bile biz Amerika'da ihracat, katot reçetesinin ihracatını başardık. Özgün batarya yönetim sistemimize sahibiz. Enerji yönetim sistemimizi kendimiz geliştirdik. İnovatif membran teknolojileri üzerine çalışan startuplarla çok ciddi işbirlikleri yapıyoruz. Bunların hepsine öncülük ederken önemli olan aslında performanslı, sürdürülebilir yeni ürünlerle yatırımcılara güven veren enerji depolama ürünlerini hizmete sunmak. Herkes aynı şeyi söylüyor. Evet, ülkemizde çok büyük bir hareketlilik var ve ortaya çıkan yüksek talebin sağlıklı şekilde karşılanması gerekiyor. Ateş'in de bahsettiği gibi aslında bu çok ciddi bir ürünlerin kontrollü şekilde piyasaya sürülmesinin ihtiyacını ortaya çıkarıyor. Yani bizim kalite kriterlerini ve standartizasyonlarını oluşturmamız lazım. Bunun için de el birliğiyle beraber çalışmak lazım. Ve evet, bugün ilk olaraktan Osman Bey'in açıklamasını yaptı. Enerji Depoları Endüstrileri Derneği'ni kurmuş bulunuyoruz. Ve bunda da bu çalışmaları ön plana çıkararaktan önemli olan her türlü kurumda, devlette ve özel sektörde bu farkındalığı yaratmaya çalışacağız. Bu bilinç üzerinize düşen her türlü görevi yapmaya hazırız. YEO ve RIP Battery olarak Enerji Depolama Kongresi'ne bu anlamda büyük önem taşındığını düşünüyor ve destekliyoruz. Bugün yapılacak tüm paylaşımların, tüm paydaşların ilgisi ve bilgisini arttırması için olacağını ve Enerji Depolaması Kongresi verimli geçmesini diliyor. Herkese hoş geldin diyorum.